Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. X R P dün itibariyle ufak da olsa bir yükselişe kalkmış gibi gözüküyor. Bunun sebeplerini konuşacağız. Önemli haberler var, önemli iddialar var. Bunlara dair kendi yorumlarımızı da yapmaya çalışacağız. Dilerseniz ilk olarak X R P'deki genel tablodan başlayalım. Son yirmi dört saatte X R P'nin fiyatında yüzde üç nokta yirmi dokuzluk artış görüyoruz. Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin'de herhangi bir değişiklik yok. Son yirmi dört saatte çok büyük bir değişiklik yok en azından. Ee, şöyle baktığımızda Bitcoin ve X R P biraz daha farklı, e, grafiklere bürünmüş durumdalar. Özellikle X R P'nin biraz daha yukarı ivmeli devam ettiğini görüyoruz. Bunun sebebi, e, önemli bir haber arkadaşlar. Şöyle sizlerle paylaşalım. Coinotak nokta com'un haberi. Dünya Bankası X R P token'ı stabil coin olarak tanımladı. Eski Ripple yöneticisi denmiş. Şimdi şöyle habere bakacak olursak ilk olarak burada özeti görüyoruz. McBride spekülasyonları kabul ederken X R P'nin kullanışlılığına ve benimsenmesinde kaydedilen ilerlemeye olan inancını yeniden vurguladı. Dünya Bankası'nın Ripple'ın yerel kriptosunu bir stabil coin olarak tanıması küresel finans manzarasında kabulünün ve kullanışlılığının giderek arttığını gösteriyor. Ripple'ın X R P'yi Merkez Bankası dijital paraları yani C B D C'ler arasında bir köprü para birimi olarak kurma odaklılığı bu kararı etkileyebilir denmiş. Dünya Bankası'nın X R P'yi bir stabil coin olarak tanımlaması yeni tartışmalara yol açıyor. Ripple bir stabil coin başlatabilir mi? X R P token stabil coin olarak sınıflandırıyor. Ripple'ın X R P'si birkaç yıldır X R P Ledger etrafında dönen stabil coin çılgınlığı nedeniyle yine haberlerde. Sean McBride, Ripple'da eski bir yönetici Wrath of Kahneman, e, adlı önde gelen bir Ripple destekçisinin attığı bir tweet tarafından başlatılan bir tartışmaya katıldı. Tweetler Ripple tarafından bir stabil coin çıkarılma olasılığı ve ekosistem içinde X R P'nin rolü için olası etkiler etrafında dönüyordu. McBride spekülasyonları kabul ederken X R P'nin kullanışlılığına ve benimsenmesinde kaydedilen ilerlemeye olan inancını yeniden vurguladı. Ayrıca Dünya Bankası'nın X R P'yi bir stabil coin olarak sınıflandırmasını vurgulayarak Ripple tarafından değil gelecekte bir stabil coin haline gelme olasılığından bahsetti. Dünya Bankası'nın Ripple'ın yerel kriptosunu bir stabil coin olarak tanıması küresel finans manzarasında kabulünün ve kullanışlılığının giderek arttığını gösteriyor. Bu tanıma Ripple'ın X R P'yi sınır ötesi ödemeler ve uzlaşmalar için güvenilir bir köprü para birimi olarak konumlandırma çabalarına önemli bir onay sağlıyor. Ancak Dünya Bankası'nın tutumu biraz tartışmalıdır. Analistler Dünya Bankası'nın X R P'yi stabil coin olarak listeleyebileceğini, çünkü X R P L'nin yıllardır bir stabil coin çıkarma planlarını açıklamış olabileceğini vurguladılar. Ayrıca Ripple destekli kriptonun bir stabil coin'e dönüşmesiyle ilgili spekülasyonların temelsiz olduğu düşünülmüştür.
Neden Ripple henüz bir stabil coin çıkarmadı? Ancak tartışma aynı zamanda Ripple'ın son on yılda X R P L üzerinde likit bir stabil coin tanıtmama kararı ile ilgili soruları da gündeme getirdi. Kripto etkileyici mister Huber'ın spekülasyonlarına göre Ripple'ın X R P'yi Merkez Bankası dijital paraları arasında bir köprü para birimi olarak kurma odaklılığı bu kararı etkileyebilir. Ayrıca Ripple'ın özel stabil coinleri rekabet eden teknolojiler olarak gördüğünü ve bu nedenle yerel token'ının bir köprü para birimi olarak rolünü önceliklendirdiğini vurguladı. Ripple'ın stratejik yönlendirmesi konusundaki tartışma devam ederken McBride'ın X R P'nin kullanışlılığını savunması ve Dünya Bankası'nın kararlılığını tanıması devam eden tartışmada etkileyici faktörler olarak hizmet ediyor. Genel çapta baktığımızda aslında gayet önemli bir haber ve fiyata da etki etmesi normaldi. Zaten dün gece saatlerinde özellikle X R P'nin çok daha yukarı seviyeleri gördüğünü burada görüyoruz. Mesela neredeyse elli sekiz sent seviyelerine kadar ulaştığını görüyoruz sabah saatlerinde, gece saatlerinde de yine buna benzer bir senaryo yaşanmış durumdaydı. Ee, biraz daha çekilmeler geldi ama özellikle öğlen saatlerinde X R P'nin yeniden bir atağa kalkmış olduğunu görüyoruz ve elli yedi sent seviyelerinde şu anda işlem görüyor. Şimdi bir diğer kaynaktan bakacak olursak burada da bitcoin sistemi nokta com'un aynı haberini görüyoruz. Bakalım farklı detaylar var mı, birlikte inceleyelim. Ripple'ın eski direktöründen iddialı X R P yorumu. Ripple'ın X R P'yi C B D C'ler arasında köprü para birimi olarak konumlandırma hedefi yeniden gündeme geldi. Bu noktada Ripple destekçisi olan Wrath of Kahneman tarafından yakın zamanda yapılan bir paylaşımda bu konu tekrardan ateşlendi. Wrath of Kahneman, e, Ripple hangi noktada kendi stabil coin'ini çıkarır sorusu ile başlayan tartışmaya Ripple eski direktörü Shane McBride da katıldı. Ripple'ın kendi stabil coin'ini çıkarma konusunda var olan spekülasyonları kabul eden Shane McBride, olaya farklı bir bakış açısı getirerek Dünya Bankası'nın Ripple'ın yerel kripto para birimi olan X R P'yi stabil coin olarak tanıdığını iddia etti. Shane ayrıca Dünya Bankası'nın bu sınıflandırmasının Ripple ve X R P için önemli bir dönüm noktasına ve küresel finansal ortamda artan kabulüne işaret ettiğini belirtti. Bu noktada McBride bu durumun X R P'nin mevcut statüsünü değiştirebileceğini ve A B D'de stabil coin olarak yer alabileceğini savundu. Wrath of Kahneman, McBride'ın cevabının ardından son olarak X R P'ye desteğini dile getirdi ve X R P'deki volatilitenin ödemeler için bir dezavantaj olmadığını belirtti. Tweet'i de burada görüyorsunuz. Wrath of Kahneman bir paylaşımda bulunmuş. Altına da Shane McBride'ın paylaşımını görüyoruz. X R P'nin Dünya Bankası tarafından, e, bir stabil coin olarak kabul edildiğini açıkladığını görüyoruz. Bu haberlerde, bu iddialar da daha doğrusu X R P'nin fiyatına olumlu bir şekilde yansıdı. Tabii bunun arkasında geçerlilik var mı? Yani X R P, e, Ripple tarafı daha doğrusu Neden kendine bir stabil coin e, çıkartmıyor? Neden Dünya Bankası stabil coin olarak tanıyor? Burada aslında Ripple tarafının daha da önemli bir önceliği var. Ripple'ı burada C B D C'ler için bir köprü para birimi olarak kullanmak. Yani çok daha ötesinde, stabil coin olarak işlevselliğinin çok daha ötesinde bir öneme burada e, parmak basmışlar. Ayrıca bunun arkasında tabii X R P'yi e, bankalar aracılığıyla e, deniz aşırı ödemelerde de kullanılabilme potansiyeli var. Ayrıca yine yatırım amaçlı da insanların da yine bireysel kullanıcıların da yatırım yapma potansiyeli var. Gelişmeleri ilerleyen süreçte göreceğiz muhtemelen. Özellikle Brad Garlinghouse'un yeni açıklamalarını göreceğimize inanıyorum. Geçtiğimiz günlerde bir ülkeyle yine bir çalışma yapılmıştı. Ripple tarafında e, özellikle bu Merkez Bankası para birimleri açısından e, Ripple'ın bir adım daha önde olduğunu şirket olarak belirtebiliriz. X R P'de burada tabii ki önemli bir aracı coin olarak e, öne çıkabilir. Genel çapta baktığımızda X R P için evet pozitif bir haber gibi gözüküyor. Fakat bunun şu an itibariyle iddiadan öteye geçmediğini belirtmek lazım. Brad Garlinghouse'un bu yönde açıklamaları olursa o zaman işin rengi değişir ve X R P'nin fiyatı yüzde beş yüzde onla artmakta kalmaz. Ee, şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, Gate nokta i o borsası ile birlikte bizim linkimizle kayıt olan ilk yüz kullanıcıya on dolarlık yani üç yüz liralık hediye dağıtıyoruz. Yapmanız gerekenler açıklamadaki linkten Gate nokta i o borsasına kayıt olmak ve K Y C doğrulamasını tamamlamak arkadaşlar. Sonrasında bu linke tıklayıp Gate nokta i o U I D'nizi ve e-mailinizi yazıp göndere tıklamanız gerekiyor. Yapmanız gerekenler bu kadar basit. Bunları sağladığınız takdirde ilk yüz kullanıcı on dolarlık vadeli işlem bonusu kazanacak. Eski kullanıcılara ödül yok mu? Onlara da var arkadaşlar. Daha öncesinden Gate nokta i o borsasına kayıt olduysanız yine bir ödülden faydalanabilirsiniz. Bu ödüller de hacme dayalı ödüller arkadaşlar. Çekilebilir ödüller bunlar. Oluşturduğunuz hacme bağlı tabii ki getirileriniz artıyor. Buradan detayları yine inceleyebilirsiniz. Yine buna da katılmak için burada bahsettiğimiz linkten Gate nokta i o U I D'nizi ve e-mailinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.